Merkez Bankası faiz kararı sonrası dolar 25 lira, euro ise 27 liraya yükseldi. Piyasa uzmanı İslam Memiş ise yol arkadaşlarım dediği yatırımcılara dolarlarını sattırmıştı. Dolar ve euro satanlar büyük pişmanlık yaşadı. İşte dolar, euroda son durum. Merkez Bankası 26 ay sonra faiz artırma kararı alarak politika faizini %15 yükseltti. Karar sonrası dolar, altın ve euro tarihi zirveleri gördü. Dolar 25 lira, euro ise 27 lirayı gördü. İslam Memiş ise tüm varlıklarını satıp TL'ye geçtiğini duyurmuştu. Yatırımcıya doların yatırım aracı olmadığını söyleyen Memiş yanıldı. Memiş'i dinleyenler büyük zarara uğradı. Politika faizinin %15 yükseltilmesiyle beraber piyasalar yükselişe geçti. Yol arkadaşlarım dediği takipçilerinin yatırım araçlarını sattıracak TL'ye geçen Memiş, bu kez yanıldı. Memiş'i dinleyenler dolar ve euro sattığına bin pişman. Memiş şu açıklamayı yapmıştı: Merkez Bankası'nın faiz kararı sonrası diğer videolarımda da sık sık ifade ettim, önce 22.80 Türk Lirası destek seviyesini bekleyeceğim. İyimserlik biraz daha devam ederse dolar 22.30 Türk Lirası, belki 21.80 lira seviyesine kadar da gerileyebilir. Altı var mı bence yok, kalıcı mı bence hayır. Geri çekilmeler kısa vadeli olacak. Merkez Bankası kararı sonrası oluşacak fırsatı iyi değerlendirin. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz kararı sonrası piyasalarda geçici bir geri çekilme olabileceğini belirten altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, hem gram altın hem de dolar kuru için yeni tahminlerde bulundu. Para piyasalarındaki yükselişlerin devam edeceğine dikkat çeken Memiş, şunları söyledi. Yabancı para birimlerinde, altın ve gümüşün gram fiyatlarında kısa vadeli düşüş öngörümü önceden belirttiğimi anımsatmak isterim. Dolar, Türk lirası kurunda 22,80 lira seviyesini takip edeceğim. Yüksek bir faiz artırımı gelir, piyasalarda iyimserlik artarsa 21,80 lira seviyesi bile görülebilir. Önce 22,80'li takip etmek gerek. Dolar, Türk lirası kuru başı çektiğinden diğer yabancı paralarda da değer kayıpları görülebilir. Gram altında 1400-1450 lira, gram gümüşte 16, 50, 17, 00 lira aralığını takip edeceğim. 2 hafta önce yarına hazırlık yapan, TL'de bekleyenlerin iyi karar verdiğini gördük. Bu düşüşlerin geçici olacağını, rehavete kapılmaması gerektiğini, TL'de alım için bekleyenlerin bu fırsatların kalıcı olmayacağını bilmesi gerekir. Ons altın Cuma günü son seansta 3 ayın en düşük seviyesine geriledi.
Gram altın fiyatları ons tarafından ters yöne giderek yükselen dolar kuruyla 1500 Türk Lirası seviyelerinin aştı. Uzmanlar düğün sezonunun açılmasıyla altın fiyatlarının yaz boyu artmasını bekliyor. Finans analisti İslam Memiş ise altın alacaklara kritik tavsiyeler verdi. Merkez bankalarının şahin tutumları ons altını 3 ay sonra en düşük seviyelere indirdi. Ons altın yükselen faiz kararları nedeniyle düşüşe geçerken gram altın tarihi rekorlar kırdı. Gram altındaki yükselişle beraber ekran ve kapalı çarşı piyasası arasındaki makas kapandı. Küresel uzmanlar altın için bu yıl tahminlerini düşürürken, 2024 yılında yeniden değer kazanacağını ifade ediyor. Finans analisti İslam Memiş'ten ise önemli uyarılar geldi. Altın Cuma günü 1930 dolar seviyesinin altına kadar gerileyerek küresel piyasalarda 1910 dolardan fiyatlandı. Önemli ekonomilerden gelen kritik PMI verileri ekonomilerdeki daralmayı gözler önüne sererken yatırımcılar riskli varlıklardan uzaklaşmaya başladı. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, Fed faiz kararını açıkladı. Fed Açık Piyasa Komitesi, FOMC, beklentilere paralel bir şekilde politika faizini %5, 5,25 aralığında sabit tuttu. Ayrıca Powell yaptığı açıklamalarda sık sık şahin mesajlar verdi. Norveç Merkez Bankası da Perşembe günü 50 baz puan artış yaparak oranını 15 yılın en yüksek seviyesi olan %3,75'e çıkardı. İsviçre Ulusal Bankası, Perşembe günü faiz oranını %1,5'ten %1,75'e yükseltti ve daha fazla oran artışının geleceğini söyledi. TCMB de faiz oranını 650 baz puan artırarak %15'e yükseltti. İngiltere Merkez Bankası sürpriz bir hamleyle ana faiz oranını %4,5'ten %5'e çıkardı. Gram altın dolar kurundaki rekor artışlara paralel olarak hafta değer kazanarak kapattı. Gram altın ekranlarda 1559 Türk Lirası olurken kapalı çarşıda 1558 Türk Lirası seviyelerine yükseldi. Finans analisti İslam Memiş ise kısa süre önce altın için yaptığı açıklamada şunları kaydetti: şu anda 1500'ün üzerinde gram altını ne tercih ederim ne tavsiye ederim. Uzak durulması gereken bir fiyat. Dolar kuru yükseldiği için gram altın destek aldı. Uluslararası piyasalarda altın diplerde, yerlerde. Kurdaki agresif yükselişler nedeniyle yeni yükselişler gördük.